Çok az bir süre kaldı ve canlılarda enerji dönüşümleri içerisindeki fotosentez konusunu çok hızlı bir şekilde tekrar etmek istiyorum. Bu videomuzda fotosentez nedir, fotosentez nasıl gerçekleşir, reaksiyonları nelerdir konuşuyor olacağım. Hadi gelin başlayalım. Fotosentez nerede gerçekleşir sorusuna vereceğimiz cevap. Öncelikli olarak yaprağın mezofil tabakası en önemli fotosentez yerlerinden birisidir. Bunun dışında yaprağın altında yer alan bir açıklık olan içerisinde düşük miktarda da olsa klorofil taşıyan stromada fotosentez gerçekleşir. Peki fotosentezi görebilmem için bitkinin yapısında klorofil pigmentinin olması şarttır diyorduk. Ve klorofilin yapısına baktığımızda karbon, hidrojen, azot, oksijen ve magnezyum taşır. Fakat dikkat edin, yapısında ne yok? Demir yoktur. Yapısına demir katılmadığı halde sentezinde demir katalizörlük yapar. Bunu sakın unutmayın. Yani siz bir klorofil sentezi yapmak istiyorsanız demiri aktif olarak iş yaparken göreceksiniz. Bunun dışında klorofil A ve B olmak üzere iki farklı yapıdan oluşuyor. Klorofil A ve B'nin farklı dalga boylarındaki ışığı soğurması aslında fotosentez için önemli bir yapı. Hemen alttaki grafiğe bakın. Mesela klorofil A pigmentini göstermiş. Klorofil A pigmenti ortalama dört yüz elli nanometredeki ışığı soğurabiliyor. Fakat klorofil B'ye bakın. Klorofil genellikle daha beş yüze yakın olan nanometreleri, dört yüz seksen dört yüz altmış nanometreleri soğurabilmekte. O zaman klorofil A ve B'nin farklı dalga boylarını soğurması aslında gelen ışıktan maksimum kapasitede yararlanmayı sağlıyor. Peki geldim kloroplast dediğim organele baktım. Hatırlarsanız çift zarlı bir organeldi. İçerisinde kendine ait D N A'sı ve R N A'sı vardı. Bu sayede kendini eşleyebilir ve kendi proteinlerini kendisi üretebilir diyorduk. İşte kloroplastın içerisinde tilakoid zardan oluşmuş yapılar var ve baktığımızda tilakoid zarlar üst üste katlanarak bir bozuk para birimine benzeyen yapılar oluşturuyor. Biz bu yapılara grana diyoruz ve tabii ki de bu yapının içerisinde kaplayan sitoplazmik bir alan olan stroma yapısını göreceksiniz. Arkadaşlar bir diğer önemli nokta ise karotenoidler. Karotenoidler çiçeğe ve meyveye renk verirler. Turuncu olana karoten, kırmızı olana likopen, sarı olana ise ksantofil ismini veriyoruz. Ve baktığımızda farklı dalga boylarındaki ışığı soğurarak klorofile aktarabildikleri gibi bitkiyi zararlı ışıklardan da ya da ışınlardan da korumuş oluyorlar. Klorofil A ve B Az önceki slaytta konuşmuştuk. Işığın e, soğurduğu dalga boylarına bakmıştık. Fakat karotenoidlere bakın. Karotenoidlerin gerçekten de farklı dalga boylarındaki ışığı soğurduğu ve bu şekilde fotosenteze ve bitkiye çeşitli yönlerden katkı sağladığı görülmekte. Peki bitki nasıl fotosentez yapıyor? İşte bitkilerdeki fotosentezin basamaklarını ikiye ayıracağız. Diyeceğiz ki öncelikli olarak ışığa bağlı reaksiyonlar gerçekleşir ve ışığa bağlı reaksiyonlar sonucunda üretilen bazı molekülleri alarak ışıktan bağımsız dediğimiz reaksiyon basamaklarına geçeriz ve ışıktan bağımsız reaksiyonlarda ise e, bitki kendisine aslında bir besin üretmiş oluyor. Bu besin sadece şeker değil, vitamin olabilir, amino asitler olabilir, yağlar olabilir. Hadi gelin konuşalım bunları nasıl yapıyor? Reaksiyonlarında önce gerçekleşen ışığa bağlı reaksiyon, ökaryotlarda kloroplastın granasında, prokaryotlarda ise hücre zar kıvrımında yani mezozomda gerçekleşiyor. Öncelikli olarak bilmeniz gereken basamak şu. Biz ışık aracılığıyla fotosistem iki dediğimiz yapıyı aktive ediyoruz ve aktive olan fotosistem iki ve aktivasyon sağlamak üzere fotosistem biri uyarıyor. Ve sonrasında siz su moleküllerinin elektrona, oksijene ve hidrojene parçalandığını görüyorsunuz. Sonrasında da A T P sentaz aktivitesiyle A T P sentezlendiğini göreceksiniz. Yani üç basamaklı bir olay. Gelin görsel üzerinden konuşalım. Işık enerjisi aracılığıyla öncelikli olarak dedik ki fotosistemleri aktive edeceğiz. Aktive olan fotosistemler aracılığıyla su molekülü yıkılıyor ve açığa çıkan oksijen hemen atmosfere bırakılıyor. Daha sonrasında ayrılan elektron molekülleri özel bir E T S basamağından geçiyor ki bu E T S elemanlarının hepsi tilakoid zarın üzerindedir. Tilakoid zar üzerindeyken biz N A D P'den N A D P H üretildiğini görüyoruz. Ve bu sırada açığa çıkmış olan hidrojenler A T P sentez aracılığıyla doğrudan A T P'ye dönüştürülüyor arkadaşlar. Sentezde kullanılan suyun üç önemli işlevi var. Bunlardan birincisi N A D P için e, hidrojen kaynağı, atmosfer için oksijen kaynağı ve aynı zamanda fotosistem iki için elektron kaynağıdır. Ve az önceki slaytta da konuştuk. Fotosistem bir ve iki önemli. Önce fotosistem iki aktive olarak fotosistem biri aktive ediyor dedik ve bunların her ikisinin de ortak amacı N A D P H üretilmesine katkı sağlamaktır. Ve baktığımda ışığa bağlı reaksiyonlarda A T P ve N A D P H üretilir. Aynı zamanda açığa oksijen çıkar. Fakat A T P ve N A D P H doğru miktarda üretilmediyse siz ışıktan bağımsız reaksiyonları yürütemez ve besin üretemezsiniz arkadaşlar. Gelin aşağıdaki görsel üzerinden şöyle bir tekrar edelim. Dedik ki fotosistem iki ve bir aktivasyonu önemli çünkü fotosistem iki biri aktive edecek ve bu aktivasyon aracılığıyla da siz ışığa bağlı reaksiyonlarda A T P ve N A D P H'ın üretildiğini göreceksiniz. Ve dedik ki fotosistem iki ve bir tilakoid zar dediğimiz zarın üzerinde yer alır. Ve aslında fotosistem iki ve bir aradaki E T S basamaklarını uyararak doğrudan üretime katkı sağlar. Şimdi fotosistem iki aktive oldu, fotosistem biri aktive etti ve benim su moleküllerim ışık ve enzimler aracılığıyla elektrona, hidrojene ve oksijene yıkılıyordu. Yıkılan oksijen molekülü doğrudan atmosfere çıkıyor ve fotosentez basamaklarında hiçbir şekilde rol almıyor. Fakat açığa çıkan elektron ve hidrojenler doğrudan ışığa bağlı reaksiyonlar için ana kaynak. Peki açığa çıkan elektronlar E T S basamakları üzerinden geçerek N A D P üzerine etki ediyor. Tilakoid boşluk içerisinde biriken bir hidrojen var. E, ortamda hidrojen birikirse ortam pH'sı düşer arkadaşlar. Ortam pH'sının düşmesini istemediğim için tilakoid boşlukta yer alan hidrojenleri dışarı çıkarmam gerekir. İşte burada A T P sentaz dediğim bir enzimden yararlanıyorum. A T P sentaz hidrojeni tilakoid boşluktan stromaya çıkarırken A D P molekülünden de doğrudan A T P üretimine katkı sağlıyor. Yani bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Ve sonuçta fotosentezin ışığa bağlı reaksiyonuna baktığımda N A D P H ve A T P üretilmiş oluyor. Üretilen N A D P H ve A T P'yi alarak Calvin döngüsü dediğimiz ışıktan bağımsız reaksiyonlarda doğrudan bu iki molekülü kullanarak besin üreteceğiz. Peki ışıktan bağımsız reaksiyon Calvin döngüsü ya da karbon döngüsü nasıl gerçekleşiyor? Ökaryotlarda stromada yani kloroplastın içerisinde yer alan sitoplazma sıvısında, prokaryotlarda ise doğrudan sitoplazmada gerçekleşen bir olay. Ve baktığımızda ışıktan bağımsız tepkimeler enzimatik reaksiyonlar olması sebebiyle sıcaklığa duyarlıdır. Yani siz ortam sıcaklığını değiştirirseniz enzimleriniz denatüre olacağı için siz bitkide doğru bir fotosentez basamağı ya da besin üretimi göremeyebilirsiniz. Işıktan bağımsız reaksiyonların gerçekleşmesi için ışığa ihtiyacınız yok. Yani bitki ister aydınlık ister karanlık ortamda Calvin döngüsünü yapabilmekte. Ve ışıktan bağımsız reaksiyonlara baktığımızda A T P, karbondioksit ve N A D P H moleküllerinin harcandığını göreceksiniz. Peki bu olay nasıl gerçekleşiyor? Gelin konuşalım. Ribuloz bifosfat dediğimiz bir molekül var ve ribuloz bifosfat doğrudan karbon bağlama becerisine sahip olan bir molekül. Ve ribuloz bifosfat ortamda karbon gördüğünde Rubisco enzimi aracılığıyla altı karbonlu kararsız ara bileşiğe dönüşüyor. altı karbonlu kararsız ara bileşik fosfogliserik asit dediğimiz P G A molekülünü oluşturuyor. Ve P G A molekülü ortamdaki N A D P H'ı ve A T P'yi kullanarak fosfogliseraldehite dönüşüyor. Ve ortamda fosfogliseraldehit varsa siz artık besin sentezine gidebilirsiniz demektir. Fakat fosfogliseraldehitin tamamından besin sentezlenmiyor arkadaşlar. Bir kısmından ribuloz monofosfat yapılıyor. Çünkü bu döngüyü devam ettirmeniz gerekiyor ara bileşikle. Ribuloz monofosfat üzerinden nereye geçebilirim? Monofosfat, bir fosfat bağlarsam difosfat yapabilirim. E, o zaman ribuloz difosfatı üretebilmeniz için fosfogliseraldehitin bir kısmından ribuloz monofosfat yapıyorsunuz ve Calvin döngüsü dediğim bu döngüyü devam ettirebiliyorsunuz. Elinizde kalan fosfogliseraldehitler üzerinden glikoz sentezleyebilirsiniz. Sentezlenen glikozu depo edebilirsiniz. Ya da illa glikoz mu sentezleyeceğiz? Hayır. Vitaminleri sentezleyebilirsiniz. Amino asit sentezi görebilirsiniz. Yağ asitlerinin sentezini görebilirsiniz. Yani bitki fosfogliseraldehit oluşturduktan sonra hangi moleküle ihtiyacı varsa karbonhidrat mı, yağ mı, protein mi fark etmez. Bunu doğrudan fosfogliseraldehit üzerinden gerçekleştirebilmekte arkadaşlar. Bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonları kıyaslayacak olursak, ışığa bağımlı reaksiyon granada yani bir tilakoid zar kıvrımında gerçekleşir. Işık enerjisi klorofil ve E T S kullanılarak A T P'de bir bağ enerjisine dönüştürüldüğünü görürsünüz ve sonuçta ışığa bağlı reaksiyonlarda A T P ve N A D P H üretilir. N A D P elektron ve hidrojen alarak indirgenir ve suyun fotolizi aracılığıyla siz bu işi yapmış olursunuz. Açığa çıkan oksijeni ise atmosfere bırakırsınız ve bu reaksiyonlarda enzimler kullanılır. Enzimlerin kullanılmasıyla beraber siz aslında burada gördüğünüz bütün olayları gerçekleştirmiş olursunuz. Ve mutlaka ortamda ne olmak zorunda? Işık olmak zorundadır dedik. Fakat ışıktan bağımsız reaksiyonlar stromada yani kloroplastın sitoplazmasında gerçekleşir. Artık A T P'deki kimyasal bağ enerjisini yıkarak organik bir besin sentezi yapılır ve bu organik besini sentezleyebilmeniz için N A D P H'ı ve A T P'yi yıkmanız yani tüketmeniz gerekir. Bunun dışında N A D P H elektron ve hidrojen vererek artık yükseltgenir ve sonuçta kilit bir rol oynayan fosfogliseraldehit dediğim yapıyı görürsünüz. Ve fosfogliseraldehit üzerinden bitki ihtiyacı olan neyse karbonhidrat, yağ, protein, vitamin bunların hepsini fosfogliseraldehit üzerinden üretir. Eğer fotosentezin basamaklarında ışıktan bağımsız reaksiyonlarda doğru şekilde fosfogliseraldehit üretilemediyse bitkinin organik besin üretmesini bekleyemezsiniz. Karbondioksiti kullanarak organik besin sentezi yapıyoruz. Bunu sakın unutmayın. Ribuloz bifosfat üzerinden Ribuloz difosfat çarkını çeviriyordunuz. Ribuloz bifosfat ve difosfat aracılığıyla siz karbon bağlayarak aslında organik bir bileşik sentezlemiş olursunuz. Ve hatırlarsanız ışıktan bağımsız reaksiyonların tamamı enzimatik tepkimelerdi. Bu yüzden de ortamın sıcaklığından doğrudan etkilenir dedik ve ışıktan bağımsız reaksiyonları gerçekleştirebilmeniz ve bitkinin besin üretmesini görmek istiyorsanız kesinlikle ortam aydınlık, karanlık hiç fark etmez. Her iki ortamda da reaksiyonlar gerçekleşebilir. Fakat tek bir şartla ışığa bağımlı reaksiyonlarda doğru miktarda A T P ve N A D P H üretmeniz şartıyla.